Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Case Animatroni'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün tam 4. bölümdeyiz. Yanımda kardeşim de var. Minecraft oynayacak. Şimdi gidip bu robotun üstündeki kodu buraya yazmalıyız. Bu terbiyesiz robottan bıktım ama ben.
Şimdi şuraya koyalım.
İçime korku girdi var ya, şu an korkuyorum.
Bütün tuşlardan önce bir tane şuraya koyacağım işte.
Nerede lan bu terbiyesiz robot?
Sonra buraya kutucuk koyacağım kızım.
Kamera çalışmıyor.
Tamam,
Kapatalım. Lan önümü göremiyorum. Oğlum bu terbiyesiz robot nerede?
bunu diyor.
Kamerayı bulsak da bari baksak. Böyle bulamayız bu robotu biz. Buradasın seni terbiyesiz. Ne yapıyorsun lan? Hala uyanmadın mı sen? Yazık, kıyamam, üstünde de ketçap var. Aha orada not. Bana öyle sırıtma. Sırıtıyor mu lan sen?
Nerede mi?
70-96. 70-96. Bu ne lan? Aynen.
Korkuttu mu?
70-96. 70-96.
Şimdi yemek ayarladım.
70-96.
Well, I need to find the electrical panel.
İşte budur.
Evet. Ben de yemesin.
Evet arkadaşlar, kapıyı açtık. Abi bu arkamıza gel. Ha doğru ya, biraz önceki rüyaydı, bu gerçek ama. Arkadaşlar olay burada başlıyor. Biz bunu açtıktan sonra robotlar canlanacak. Açtım gitti.
Niye açmıyor?
Hadi. Açılsana. Lan oğlum bak korkutuyorsun, arkama bakmak istemiyorum.
Hepsi birbirini Atlıyor. Abi hepsi birbirine atlıyor.
Now I need to turn on the second fuse box.
Ben size atlayabilir miyim?
Allah'ım robotlar çalıştı mı şimdi? Oo, sonunda. Ben buradayım. Ne yapayım? Arkadaşlar robotlar çalıştı. Aynı FNAF lan.
Ben de bile... Ben şunun yanındakini yapayım. Ne lan?
Arkadaşlar geliyor. Kapat kapat kapat, geliyor geliyor Allah. Geliyor lan. Oğlum korkuyorum.
Ben de korkuyorum. Şimdi şuradan hemen şöyle odunlarımızı alalım.
Biz kameraya bakalım.
Ne lan?
Nerede lan bu?
Bu Allah şöyle var lan.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Güle güle. Bye.